Göl Masalı. Bir zamanlar üstünde balıkçı teknelerinin yüzdüğü, çeşit çeşit balıkların yuvası olan bir göl varmış. Adı da Gölcük'müş bu gölün. Çok sıcak geçen bir yaz sonrasında gölcük biraz kurumuş. Üstündeki kayıklar balçığa saplanmış. O sene sonbahar yağışları da gecikince gölcük biraz daha susuz kalmış, küçülmüş. Bunu fırsat bilen bazı kötü niyetli insanlar gölün kuruyan kısmında tarım yapmak istemişler. Gölcüğün bulunduğu köydeki iyi kalpli insanlar yapmayın, etmeyin deseler de söylediklerini onlara dinletememişler. Köylülerden biri fasulye ekelim buraya demiş. Gölcüğün bağrını çapalamışlar, çapalamışlar, fasulye ekmişler. Gölcüğün verimli toprağında bölgenin en güzel fasulyeleri yetişmiş. Bu fasulyelerin namı dilden dile yayıldıkça hırslı insanlar buraya fasulye ekebilmek için birbirleriyle yarışmaya başlamışlar. Gölden suyu çektikçe gölün suyu çok azalmış. Fasulye ekimi arttıkça da insanlar daha fazla hırslanmışlar. Böyle böyle seneler geçmiş. Gölcük bereketli dip toprağını ve suyunu insanlar için feda etmiş. Zaman geçtikçe de suyu tükenmiş. Ne sazlığı kalmış ne de içindeki çeşit çeşit balıkları. Sürekli ekilip biçildiği için toprağın mineralleri azalmış. Yıllar geçtikçe de artık verimsiz bir toprak olmuş. Gölün verimliliği azaldıkça gölde tarım yapan insanlar gölü terk etmeye başlamışlar. Zamanla herkes gölcüğün üzerinde tarım yapmayı bırakmış. Gölcük buna çok seviniyormuş çünkü tarım yapılmadıkça kaynakları tekrar fokurdamaya başlamış. Yağmurlarla ve yağan karla da göl suları beslenmiş. Göldeki tarım faaliyetleri tamamen bitince gölün kuruyan damarlarına can suyu gelmiş. Zaman geçtikçe önce gölün ortasında su birikmeye başlamış, sonra biriken su yayılmış. Gölün tekrar canlandığını gören yetkililer bu duruma çok sevinmişler ve göle balık yavruları bırakmışlar. Uyuyan sazlıklar suyu görünce yeniden filizlenmiş, sazlıkları gören kuşlar geri gelip yine yuva kurmuşlar. Etraf bir güzel şenlenmiş. Bu durum da en çok gölcüğü ve iyi kalpli insanları sevindirmiş. Bundan sonra da göllerine kimsenin zarar vermemesi için ellerinden ne geliyorsa yapacaklarına dair birbirlerine söz vermişler. İnsanları bilinçlendirmek için göl kenarında toplantılar, piknikler düzenlemişler. Gölü kurutan insanlarsa yaptıklarından dolayı çok büyük pişmanlık duymuşlar. Çünkü bu güzelim göl onlara atalarından emanetmiş. Onlar da bu emaneti kendilerinden sonra gelen nesillere tertemiz bırakmalılarmış. Gölcük, balıklar, kuşlar ve iyi kalpli vatanını seven insanlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.